Evet, merhabalar. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba günü hisse senetleri yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul şu an itibariyle negatif aşağılara doğru hareket etmiş durumda. dokuz bin yüz altmış yedi seviyelerine doğru hareket ettiğini gözlemliyoruz. Üzerinde durmuş olduğumuz hisse senetlerinden gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinden iki bin yirmi üç yılında halka arz edilmiş Batı Ege hisse senedinin yüzde bir nokta sıfır bir yukarıya doğru hareket ettiğini, beş nokta sıfır iki T L'den işlem gördüğünü görüyoruz. Şöyle bir hisse senedinin aylık hareketine baktığımız vakit şu noktalarda dört nokta seksen beş noktalarında çiftli dip formasyonu yaptıktan sonra yukarıya doğru hareket etmeye isteyecektir. Bugün de bunun sinyallerini vermiş gibi gözüküyor ve Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tabii ki halka arz sonrasında henüz halka arz fiyatının üzerine çıkabilmiş değil. Ard arda gelen haberlere rağmen hisse senedi yukarıya doğru hareket etmemişti. Bugün biraz nispeten kıpırdamalar söz konusu hisse senedinde. Eğer Borsa İstanbul sert bir şekilde aşağılara doğru hareket etmese elli T L üzerine çıkma ihtimalinin olduğunu ifade edebiliriz. Ve Pasifik Teknoloji hisse senedi ard arda tavanlarına devam ediyor. Bugün de hisse senedinin tavan açtığını gözlemledik. Kısa bir süre aşağılara doğru sarksa da şu an itibariyle tavandan işlem görüyor. Ve Limak Çimento hisse senedi beşinci tavanı yaptı. Tavandan herhangi bir taviz vermediğini görüyoruz. Ve Sönmez Filament hisse senedi Sönmez Grup iştirak firmalarından Sönmez Pamuk ile beraber borsada işlem gören tarihi zirvesi hisse senedinin şurada görebileceğim üzere yüz T L'ye kadar yaklaşmıştı. Yarılanmıştı. elli T L altmış T L arasına doğru şurada da görebileceğim üzere çiftli dip formasyonunu yerine getirdi. Yukarıya doğru sert bir şekilde aşamalı olarak hareket etti. seksen bir nokta altı T L'den işlem görüyor. Ve Senepam Sönmez Pamuklu hisse senedi beklentisi yüksek olan hisse senetlerinden eş zamanlı olarak sermaye artışı söz konusu hisse senedinde önümüzdeki süreçte hareketli olması muhtemel hisse senetleri arasında gözlemlenebilir. S P K tarafından belirlenecek sermaye artışı kararı bekleniyor ve lot sayısı da mevcut piyasada diğer hisse senetlerine nazaran genel çerçevede az kaldığını ifade edebiliriz. Yaklaşık beş milyonluk lotu var hisse senedinin. Evet, şöyle bir veri setimizi açalım. Evet, veri setimize baktığımız vakit Sönmez Pamuklu, Batı Ege, Sönmez Filament, Avrupa Kent, Pasifik Teknoloji ve Limak Çimento hisse senetlerinin takas verilerini şu an itibariyle gözlemleyebiliyoruz. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yatırım finansman ön planda alıcı kısmında yer alıyor. İkinci sırada ziraat ve iş yatırımı görmekteyiz. Satıcılar kısmında BOFA'yı maalesef ikinci sırada görüyoruz Info ile beraber. Ve Pasifik Teknoloji hisse senedi şu an itibariyle tavanda bekleyen lot sayısının beş milyonun üzerinde olduğunu görmekteyiz. Tabii ki diğer günler bu sayı otuz milyon seviyelerindeydi.
Ama burada da bugün itibariyle yaklaşık beş yüz milyondan fazla şu an itibariyle tavanda alıcı bekliyor ve burada gün içerisinde alıcılara baktığımız vakit İş Yatırım ile Bank of America'yı ön planda görmekteyiz. Satıcılar kısmında A bir Capital, Piramit ve Meksa'yı görüyoruz. Hisse senedinin ağırlıklı ortalama fiyatı tavan fiyatına çok yakın yüz dokuz nokta kırk beş T L. Evet, Limak Çimento hisse senedine baktığımız vakit doksan milyondan fazla şu an itibariyle alıcı mevcut. Şurada rakamlardan da görebileceğimiz üzere bireysel yatırımcılar satma eğilimi gösteriyor. Evet, Senepam hisse senedine baktığımız vakit P O İ P hisselerinden günde beş sefer işlem görüyor. dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde. Haliyle dokuz elli beşte hisse senedi yatay olarak güne başladı. Hacimler de çok yüksek seviyelerde değildi. seksen sekiz T L'den güne başladı. Alıcılarda Halk Yatırım ön planda, satıcılarda da Midas ön planda olduğunu görüyoruz. Bunun dışında da hacmin çok yüksek seviyelerde olmadığını gözlemliyoruz. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedine baktığımız vakit ağırlıklı ortalama fiyatı beş virgül sıfır bir seviyelerinde. Alıcılarda Bank of Tacirler Global, satıcılarda bireysel satıcılardan Oyak, İş Yatırım ve Vakıf Yatırım gözükmekte. Sönmez Filament hisse senedi seksen iki T L ortalama ile işlem görüyor. Alıcılarda Vakıf Yatırım, İş Yatırım, Osmanlı, satıcılarda Yapı Kredi, Garanti ve Tacirler ön planda. Evet, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım karar vermesi gerekiyor.